Üç anne çocuklarını El Şebab'dan geri almakla ilgili korku ve çabalarını anlatıyor. Kadınlar başka gençlerin de örgüte katılmasını engellemek istiyor. Önce çekingen davranan kadınlar sonra birbirleriyle yaşadıklarını paylaşıyor. Zeynep Haşi kimi zaman dikkatle dinliyor, kimi zaman da dalıp gidiyor. Oğlunun İslam dinini öğreneceği bir eğitim kampına gittiğini zanneden Zeynep'e bir hafta sonra bir telefon gelmiş.
Ayuu halka ka baxay bishan.
Buradan ay başında ayrıldı. Dört arkadaşıyla beraberdi. Bizi arayıp Liboi'de olduklarını söylediler. Neden kendisi aramıyor dedim. Korkuyor ama durumu iyi dediler. Ve Kenya güvenlik güçlerinin kendilerini tutukladığını söylediler.
Halime Hasan, erkek kardeşinin sekiz ay önce evden ayrılarak El Şebab'a katıldığını söylüyor. Kardeşi ayrılmadan önce bir okul gezisi için para istemiş. Halime çok kaygılı.
Örgüte katıldığından beri ona ulaşmak imkansız. Artık o kimseye acımayan, insanları öldüren bir suçlu. Dönse bile o suç dünyasını buraya taşır. Ama yine de Tanrı'nın ona yol göstermesi için dua ediyorum.
Ali El Şebab için adam buluyor. İşinin boş gezen gençleri bulup camiye getirmek olduğunu anlatıyor. Ondan sonrasını başkaları hallediyor.
They told me I could help them look for boys around my age for an Islamic retreat four months.
Benden kendi yaşımda genç erkekler bulmamı istediler. Onları dört aylık bir din kampına götüreceklerini söylediler.
They told me that they wanted such youths because they sinned a lot, but God can forgive them.
Bana da bu gençlerin çok günah işlediğini ama Tanrı'nın onları affedebileceğini söylediler.
I met the boys whom I took to the mosque for Islamic teaching to Al Shabaab.
Camiye İslami eğitim için götürdüğüm çocukların El Şebab'a katıldığını öğrendim ve onların öyküsü böyle sona erdi.
Nisan sonunda Kenya güvenlik güçleri teröre karışan seksen beş kişinin isminin bulunduğu bir liste yayınladı. Listedeki kişilerden biri Abdi İbrahim Adan. Adan, Isiolo'da ilkokul öğretmeni. Terörle ilgisini reddetse de listedeki bazı kişilerin sorgulanması gerektiğini söylüyor.
I believe there were some people.
Bence gerçekten yaptıklarından dolayı sorgulanması gereken kişiler var. Şimdi bu işleri yapıyorlar mı bilmiyorum. Somali'den şeker alıyorlardı. Somali'de şeker sektörü El Şebab'ın elinde.
Somalili militan grubun Kenya'da adam bulma çalışmaları ailelerin tepkisine rağmen sürüyor. Aileler oğullarını etki altına alabilen örgüte karşı kendilerini çaresiz hissediyor. Alparslan Esmer, Amerika'nın Sesi, Washington.